Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erkan Oyunda. Yine evdeyiz. DJI Osmo Pocket 3 ile şu anda video çekiyoruz. İnşallah güzel görünüyordur. Biraz işte şey yapalım. Bu ne ya? Zoom yapıyor. Şimdi hemen çocuklara gösterelim. Azra, ne yapıyorsun?
Niye taktın lan? Ne? Ne? Hayır ama.
Ne yapıyorsun?
Ne?
Azra, babaya bak.
Ama benim.
Aa, sen çok güzel olmuşsun. Çok güzel olmuşsun.
Ne?
Aa, Esra geldi. Bak Esra geldi. Esra yine poşet almış. Esra ne yapıyorsun Esra?
Mermiyle koy. Ya alma ya.
Baba şimdi bak kızıyor baba. Birbirine kavga ediyor bak.
Kavga etmiyoruz.
Ne yapıyorsun sen? Niye kavga?
Silah.
Bakayım. Abo!
Elleri havaya kaldırın.
Kaldırıyoruz. Teslim oluyoruz.
Ha.
Bak şimdi
Fazla da havalı olmadı.
ne yapacak Esra? Esra bozacak. Esra bozuyor.
Seni kıtlarım.
Evet Esra bozuyor.
Kıt kıt yaparım.
Aç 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 aç. Aç aç aç. Eşo. Eşo aç aç aç. Ha ha bozdu ha ha.
Aa, silah bozdu.
Ha aldı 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 aldı.
Ay, sen hemen buna o kadar emek ver.
Azra. Azra. Baba bak. Babaya bak. Ne yapıyor?
Bu emek verdik diye gitti ya.
Azra. Azra. Azra.
<laughs>
Azra. Ne yapıyorsun?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Bir şey buldum, bir şey.
Sen ne yapıyorsun? Sen Merve ne yapıyorsun?
Bir şey buldum ya.
Aa, ne güzel bir şeymiş ama. Evet. Bundan sonra ne yapacaksınız?
Ben istediğimi yapacağım. Her zaman bizim istediğimi silahımı yapacağım.
Ben kavgamız.
Benim.
Erkekler zaten silah seviyor.
Benim.
Ne yapıyor bunlar? Bunlar ne yapıyor? Bunlar ne yapıyor? Esa. Esa ne yapıyorsun sen? Hey, gel gel gel. O ne? O ne? Bakayım bakayım. Ay. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Sen ne yapıyorsun? O nedir? O nedir? Babasıyla bu nedir? Ne işe yarıyor? Efendim aziz Allah ya Rabbil Alemin. Ve salatu ve selam aleyke ya Resulallah. Ve selamu ve aleyke. Ve salatu ve aleyke Habiballah. İnşallah doğru söylemişim inşallah.
Asel.
Şöyle kızları gösterelim.
Ya seni hayır.
Ya sana ben kimi aldım?
Şimdi Osmo'yla Osmo 3'te şu anda bir çekiyoruz. Yine
Ben sana çizim sandım.
ne oldu? Ne oldu?
Ben çadır yapacağım ben.
Ne oldu? Ne oldu?
Al hepsini kendi.
Yası.
Ne oldu? Ne oldu?
Ne?
Evet.
Hepsini al.
Geldi.
Hocam yapma.
Bakayım, bakayım, bakayım.
Yapmasana.
Azra, bu ne? Bu ne? Bu nedir? Bu nedir?
Hasan, video saparız. Bak ben sana.
Bu ne? Azra, buna ne? Ne işe yarıyor?
Sen
Ne işe yarıyor ama ne işe yarıyor? Bir söyle. Buna ne işe yarıyor? Ne yapacaksın? Ama attın. Ama yine attın. Ama attın. Niye atıyorsun? Niye atıyorsun bunları?
Hasan hadi.
Ama yine attın. Ama yine attın. Ama yine attın. <laughs> Sen çok güzel olmuşsun. Ama eşarp yakışmış sana. Aa, ikizi de buradaymış. Azra'nın ikizi Esra. Esra ne yapıyorsun?
Ya.
Ne yapıyorsun burada?
Nasıl?
Herkese merhaba. Merhaba de. Merhaba.
Olmaz sinirlerim.
Merhaba. Merhaba de. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Evet. Arkadaşlar şimdi 5 çocuk babasıyım.
5 çocuk. Evet,
5 tam toplam 5 çocuk babasıyım.
evet.
Evet, en büyüğü Meryem.
Anne ve babamı sayınca 7 kişi oluyor.
7 kişi oluyoruz değil mi?
Ben, evet.
Toplam 7 kişi oluyoruz. Bir evde 7 kişiyiz.
Ama diğer bütün ailemizi.
Meryem en büyük. İkincisi hemen yakın arkasında Mücahit abi.
Mücahit.
Mücahit abimiz burada. Hemen buradan geçiyoruz. Asel Merve var. Üçüncü olan.
O çok kızgın.
Ben ikinci değilim. Ben çok büyüküm.
En büyük budur değil mi? En büyük sen misin kızım?
Hayır. En büyük benim.
Evet, bütün kıyı.
Sadece dişi kırık olduğu için mi küçük oldu?
Dişi kırık değil. O büyük.
Yok, ben çok büyüküm.
Arkadaşlar Asel büyüdüğü için dişi düşüyor.
Nasıl yani?
Evet, dişi yani benim dişim 12 tane dişim düştü çünkü ben büyüyorum. Benim yeri dişi sallanıyor.
Bizim de yeni dişimiz çıkıyor, büyük dişler.
Bakın dişine.
Biraz sallanmaya başlıyor.
Düşüyor mu? Biraz sallanıyor. Evet, biraz sallanıyor.
Ya.
Mücahit, sen o gün bir tane ayet öğrenmiştin. O ayeti bize söyler misin?
Sübhaneke.
Sübhaneke, evet.
Allahümme ve bihamdik tebarek.
Ama öyle değil. Gel gel. Gel yakına gel.
Yavaş oku.
Yavaş oku ve anlaşılacak bir şekilde söyle.
Allahu Ekber Sübhaneke Allahümme ve bihamdik tebarek esmük.
Arkadaşlar en çok ben en güzel çılar yaptım.
Tekrar bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bırakmıyor ki. Bırakmadı yine. Söyle, tekrar söyle.
Allahu Ekber Sübhaneke Allahümme ve bihamdik tebarek esmük. Evet. Teala ceddük. Teala ceddük ve celle senaik ve la ilahe gayruk.
Aferin, aferin oğlum. Oğlum bir daha yeni öğrenir.
Arkadaşlar ben de Sübhaneke söyleyeyim mi?
Şimdi Kur'an kursuna gidiyorlar bunlar.
Evet.
Kur'an kursunda öğreniyorlar.
Ama Mücahit'in hocası dedi birazcık daha Sübhaneke'yi ezberlesin tam olur.
Arkadaşlar ben bir kere çınar yeniyorum. Bana baksanıza.
Öyle mi?
Evet. Tam ezberlerse tam olur.
Bana bakmıyorsunuz. Bana baksana.
Annen telefonu veriyor ezberliyor.
Neyi kızım?
Bakın ben söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5,
Saymayı öğrendin mi?
Artı.
6,
Ha ne de artı ya?
6, 7.
Hangi artı?
6,
Ne, hangisi?
6.
<laughs> 6, evet.
O like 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 atın diyor.
Bu da 1, 2, 3, 4, 5,
5,
6, 7, 8,
7, 8, 9, 10.
9, 10.
Arkadaşlar ben 10 yaşındayım.
10 yaşındasın.
Ben de 9.
Evet.
9 sen?
Ne?
6.
8.
6, 6.
Hayır, 6. Ya 8 olmak istiyorum ben.
6 yaşında ama 8 olmadı sen. Sen kaç yaşındasın? 1,5 yaşında.
1, 1,5.
Ben ya.
<laughs> 1,5, 1,5, 1, 1,5, 1,5, 1, 1,5, 1,5, 1, 1, 1, 1.
Arkadaşlar 1,5. Arkadaşlar bilin bakalım büyüyünce benim mesleğim ne olacak?
Meslek ne mesela? Sen ne düşünüyorsun?
Ya öğretmen ya polis ya da
Allah
hemşire.
Hemşire.
Pınar teyzem gibi hemşire ya da bilmiyorum.
Pınar teyzen gibi hemşire olmak istiyorsun.
Daha karar veremedim.
Büyüyünce de karar vereceksin. Puanlarına göre güzel puan alırsan kızım.
Ben karar verdim, futbolcu.
Sen şu an bol bol ders okuman gerekiyor. Bol bol Kur'an okuman gerekiyor. Ve dünyada lazım olan şeyler kızım.
Kur'an orada evet.
Anladın?
Arkadaşlar poşet kafa geldi.
Anladım.
Poşet kafa geldi.
<laughs>
Hangi kafa? Hangi kafa?
Poşet.
Bu hangi poşet? Bir poşet ama.
Poşet poşet baba.
Oğlum ne yaptın şu anda, o elindeki ne?
La.
Ne silahı? Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz lütfen size zahmet bir like atın. Bir yorum yapın. Nasıl video istiyorsanız video yapabiliriz.
Like atın ba.
Evet kızım yine ikiz kızımdan Esra yine bir şey yapmaya çalışıyor.
Aa kızım.
Abisine yardım etmeye çalışıyor.
Evet.
Evet şimdi ASMR ne yapıyorsun bilmiyorum ama bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Peki.
Hemen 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 geçelim burada.
Çuval işi mi yapıyor?
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyor? O ne? O ne? O nedir?
Bana versene.
Evet.
Bana.
Arkadaşlar videomuzu kapatalım. DJI Osmo Pocket 3 ile video çekimimizi yaptık. İlk videomuzu YouTube'a atıyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum.
Allah'a
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
emanet olun. Güle güle. Like
Abone olmayı unutmayın
Görüşürüz.
yapmayı, abone olmayı
arkadaşlar. Size seviyorum.
Evet.
unutmayın. Güle güle.